Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız iki bin yirmi dört model Isuzu'dur. Aracımız sıfır olup bayi çıkışı olup direkt bizim buraya gelmiştir. Müşterimizin aracına isteği üzerine on inç bir tablet ekran, geri vites kamera özelliği ve kasa içerisini görebilecek şekilde bir kamera takmıştır. Taktık. Araç canlı hayvan taşıyan nakil aracıdır. Bu yüzden dolayı nakil esnasında herhangi bir sorun olup olmaması için müşterimizin isteği üzerine bir kamera taktık. Size kullanımını göstereceğim şu anda. Cihazımızın dokunmatik ekran olup U S B hafıza kartı, A U X, Bluetooth, geri görüş kamerası, internet, T V hepsi var. Cihazımız Android olduğu için. Cihazı kaydırıp kasa içerisini seyir halinde görebilmesi için alt tuşuna bastığı zaman direkt kasa içerisini görüyor. Geri gelip herhangi bir radyoda, flash'ta, müzikteyken ise aracımıza herhangi bir düğme bağla-, bağlamaksızın direkt aracı geri vitese taktığınız zaman direkt arka taraftaki geri kamera özelliğimiz aktif ediliyor.
E, Başakşehir'in de oyunun ortalayıcı yer
Aracı bildiğiniz üzere kör noktası, arkayı görme, muavin olmama sorunlarından dolayı bu, bu şekilde bir yol izledik.
E, oynayabildiğini gösterdi. Fakat bunu da bölüm bölüm yapıyorlar. Özellikle Meunier'in verdiği moral destek, yani sadece e, oyun salonundaki destek değil, moral destek de büyük bir verdi oyunculara.
Herhangi bir kesim, delme, biçme olayımız yoktur. Direkt, direkt soketi sokete takıyoruz. Aracın garantisi kesinlikle bozulmamaktadır.
E, hepsi ustalığını göstermeye başladı.
Yapılan işlemlerde.
İşte özellikle sokaktan gelen top
Araçlar sıfır olup zaten gelenlerin çoğu bu kamera yüzünden geliyor. Canlı hayvanları görebilmek için. Aracın videosu şu şekilde. Aracımıza bir tane flash bellek giriş yeri çıkar diyoruz. U S B bağlayabilmeniz için. Aracımız bu. Video çözünürlüğümüz de bu. Her türlü YouTube'u zaten burada, Google'u, haritaları kurup hepsini kullanabilecek bir şekilde hazırlanmış bulunmaktadır.
Trezeguet hep gol atar. Yani o, o, o iyi tarafından söylüyorum.
Aracımıza bir de dışarıdan bakalım montaj şeklimize.
Ama buradaki oyun e, sonuçta turnuva oyunu. Tek maçlık oyun. E, sen e, iki tarafın
Aracımızın kapanma şekli sıfır olduğu zaten burada gözüküyor. İçerisini. Aracımızın geri vites kamerası bu şekilde. Bir tane geri vites kamerası takıldı bu araca. Arkayı görebilmesi için malum ne arkaya yanları görebilecek bir pozisyonu yok. Bir de ikincisi kasa içi kameramızı da şöyle göstereyim. Kasa içi kameramızda şu şekilde tepeye kamera takmış bulunmaktayız. Bu kameralar kayıt yapmıyor. Bunu belirtmek isterim. Bu kameralar sadece seyir halindeyken içerideki canlı hayvanı görebilmesi için, online görebilmesi için takılan bir kameradır. Geri vites kameramız da aynı şekilde kayıt yapma özelliği yoktur. Müşterimize hayırlı olsun. Takipte kalın. Özlü Elektronik.